Evet. Şerif oraları arıyor. Bakalım şuradan inebilirsem. Karşıya bir iki tane geçti, onlara bakacağım. Avcı arkadaşlar. Orada iki el attılar. Heh, yakaladı herhalde. Evet. İki üç el attılar kekle. Bir tane düşürdüler. Çekiyor mu bilmem. Evet. Kendinizi tanıtırsanız hatıra kalır.
Kütahya Tavşan'dan İbrahim Güner ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tavşandan Osman İçöz. Kopoycu dediğim herkes bilir.
Kopoycu.
Evet. <laughs> Ha, iyi bilir.
Mahir Usta iyi bilir o zaman seni. Selam söyleyeceksin ona da.
Sel Selamlar Mahir abi.
Evet.
Abi Malatya'dan Osman Aslan. Ee, yeni sezon herkese hayırlı olsun.
Şerif tavşanı yıktı. Orada hayvan çırpınıyor da. Köpekler parçalayacak. Yetiş. Arka ayakları kırılmış. Alıyor mu ki? Heh. Hepsi tuttu. Heh. Al al elinden al. Al ağzından. Evet. Kaldır şöyle bir bakayım. İyi. Avın kanlı olsun. Bir tavşan daha vuruldu. Tavşanımız iki oldu. Potamızı doldurduk. Evet. Evet. Yaralı gitti. Ha ileriye yıkıldı Şerif. Gitti peşinden buldu.
Avın kanlı olsun baba.
Sağ ol. Ay. Evet. Bugün yirmi bir Ekim iki bin yirmi üç Keklik Tavşan sezonunun ilk av günü. Buradan bütün avcılara kazasız belasız bol avlar diliyorum.
Allah herkese dağlarda özgürce gezmeyi nasip etsin. Bizleri seyreden arkadaşlara da, tüm avcılara da buradan selam olsun. Rast gelsin.
Rast gelsin.